Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Muzaffer Emir Akdeniz. Birinci sezona hoş geldiniz arkadaşlar. Bu birinci sezon arkadaşlar uzun bir video yapmak istedim arkadaşlar. Birinci sezona hoş geldiniz. Şu an birinci sezon birinci bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Çok mutluyum birinci sezonuma bu kadar yolculuğa nasıl geldiğimi bile bilmiyorum. Birinci sezona hoş geldiniz. Kaç tane hoş geldiniz dediysem. Bugün uzun bir video olacak arkadaşlar. Kanalıma abone olup ve like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. İsterseniz bu başlayalım. Bugün arkadaşlar birinci sezonda şuraları düzelteceğiz. Hadi isterseniz bir başlayalım. Geldim arkadaşlar. Şimdi ilk önce şuradan şöyle ta en üstten kırmaya başlayacağım. Şunları böyle kırıyorum. Sonra bunları kıracağım. Düşme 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 dur. Eğilelim. Dur. Bunları aşağı atıp ben de aşağı düştüm. Evet, bunları ilk önce aldık. Sonra şunları da kıralım. Şöyle. Al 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 al. Arkadaşlar bugün arkadaşlar uzun bir video olacağı için ikinci kanalıma video atmayacağım. Çünkü bu çok gigabyte yakar arkadaşlar. O yüzden de e, e, ikinci kanalımda arkadaşlar video çekemeyeceğim arkadaşlar. Bugün yüklenemez. Yarın da yüklenebilir. Şimdi hepsini kırdık değil mi? Aynen. İlk önce küreğimizi alıyoruz. Allah. Tahta baltamızı alıp ilk önce şunları bir kırıyoruz. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. İlk önce bunları kırıyorum. Sonra bana bir sürü odun lazım. Bugün beyaz odundan yapacağım arkadaşlar. Hep şu meşe ağacı odundan yapmayacağım. İşte nasıl çıkacağım ben şimdi. Tamam, şuradan çıkak toplayalım. Demir baltam da kırılacak arkadaşlar. Yeni balta yapacağım. Selam.
Şimdi kırmaya başlayalım. Bir saat olur benim bildiğime göre. Durun. Haber. Benim babanı da öldürdüm, seni de öldüreceğim. Şöyle fazla toplamama gerek yok zaten. O kadar yerlik şey işte. Şimdi <clears throat> arkadaşlar sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Şimdi şöyle baltam vallahi bir tane vursam kırılacak sanki. Üste çıkmam lazım ama. Nasıl yaparız? Hadi bir tane şöyle yapayım. Eski parkurculardan kim kal? Şimdi nereye biz koyduk o merdivenleri? Oraya. Değil mi? Şimdi şuradan şöylesine kırmaya başlıyorum. Tamam mı? Otlar duracak zaten, bir şey olmaz. Biraz kasabiliyor arkadaşlar, özür dilerim o yüzden. İnşallah güzel yapıyorumdur. Hı. Allah. Sonra şunları aldık. Bilerek yere düştüm. Aa, bu, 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 bu. Onları alırız. Şimdi bir envanterimi düzenleyeyim. Toprakım çok var. Toprak. Hop. Hop. Üf üf üf. Taş da var. Bir sürü hem de bir sürü, sürü var. Hmm, şimdi şunları koyalım arkadaşlar. Şunları da. Bunlar da tas, taş sayılır. Şu onun yerine koyayım. Ee, şöyle. Hmm, başka da taş yok.
Ben bir tane daha sandık yapacağım. Oraları da sandık yazacağım üstüne. Şimdi şunları alalım. Şuraları da kıracağım tabii ki. Oraları da tek şuraları yapacağım. Bakın şunları karışmayacağım. Buralar korumalar arkadaşlar. Bunları karışmayacağım bir türlü. Şimdi beyaz odunum nerede benim? Şöyle ve başlayalım. Şöyle yaptık ya. Şimdi kürekle tam buradan kırmaya başlıyorum. Şöyle şöyle. otuz tane yetmez bence. Kesin yetmez. Bakalım. Bir tane boşluk bile gelirse. Bakın yetmez dedim. Ben yeni bir balta yapacağım. İlk önce şuradan bir atlasam şöyle güzel olur. İlk önce bir odun toplayalım. Kırıldığında yaparız. Sizleri de keseceğim. Bana yeme, yemek verin. Şöyle. Şurayı hatırladınız mı arkadaşlar? Şu an yuvarlak olduğu yer. Burada başlamıştım. Birinci bölümü hatırlarsanız orada başladım. Evim orada, evimi kaybetmeyeyim de. Nerede? Beyaz odun hiç yok bu buralarda. Şuradan girelim.
Şöyle. Bugün korku oyunu gelecekti arkadaşlar. Bu video hızlı e, yüklenirse korku videosu atmayı da düşünüyorum. Ve kırıldı. Korktum ama o kadar ses çıktı ki. Selam. Babam. Şimdi demir alalım. Bakın demirim çok var tabii ki. Şöyle on bir tane değil. Ayırt. altı tane de değil. beş de değil. dört değil. üç. Heh. Şu üçünü bırak. elli dört kalsın. üç tane lazım zaten. Tam yetecek ha. Tam şeyi. Nerede? Balta. Demirim var ya. Demiri neden almadım? Aldım ya. Beyin gitti ya. Envanterime koydum diye bakıyorum ya. Al. Akşam oluyor. Şöyle. Yatalım. Şimdi arkadaşlar mobizen şeyim nasıl? Resmim. İkinci kanalımın resmimi koydum. Şöyle. Hı. Ne kadar topladım? on sekiz yeter. altmış dört tane geldi zaten. Şimdi gene çıkmam lazım. Aa, nasıl olacak? Gene mi? Yine mi? Tamam lan. Şuradan çık. Tamam. Buralar da güzel oldu. Şuraları da kırık yapacağım.
Şöyle. Biraz gıcık oldu. Şurayı kır. Güzel oldu ya. Şimdi şuraları da koyalım. <clears throat> Güzel oldu arkadaşlar. Bence de. Tertemiz. Hop. Güzel. Allah. Şöyle çıkabiliriz. Güzel durdu bence. Bak bu. O. What? Korktum, şu her şeyime değiyormuşum. Bak dedim. Ay, şunu koymadık, doğru. Unuttum, unuttum, unuttum. Hop. Hop hop. Hop. Bak. Alamıyorum. Onu alacağım, merak etmeyin. Şöyle. Şöyle. sekiz tane kaldı. Yetmez ki. Oraya yanlış bir şeyler koyduk o zaman. Çünkü burada dört tane olmuyor. Burada iki tane oluyordu. Şöyle al şunu. Hani işte çıksana sen. Şöyleydi. Tamam aynı da. Ee, benim diğerleri nerede? Şunu kır. Tamam, bu kadar. Üç tane olsa yeter değil mi?
Aynen. Bir tanesi şuradaydı. Aynen. Şunun da. Koy. Tamam. Güzel. Güzel oldu vallahi. Ben de beğendim. Beğendiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Domuz. Niye evimi? Sen şimdi ölmeyi hak etmedin mi? Dik dik bakma bana. Dik dik bakma. Ölürsün. Yani güzeldi arkadaşlar. Hmm. Benim kalan odunlarda başka bir şey mi yapsam? Ben bir tarlama gideyim. Tarlam. Şuralarda mı odun? Her taraf odun. Biraz çimenlik kalsın. Şöyle aralardan. Geldim hop. Geldim. Geldim geldim. Bal. Kürem. Allah baltam diyorum. Kazmamla kürem çok az. Görüyorsunuz. Balıklar çıkıyor. Balıklar. Yani güzel yaptık bence. Öyle diyelim arkadan yok. yirmi bir tane kal kaldığına göre şöyle yapalım mı? Hop hop hop. Hop hop. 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 Hoppa. Hop. Yapamadığım hoppa. Şöyle bir şey karşılasın da hoppa. Arkadaşlar parkur map'i istiyorsanız arkadaşlar yapabilirim arkadaşlar. Yani parkur map'i istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. O zaman ben de parkur map'i indirip oynayabiliriz arkadaşlar. Benim bir sürü parkur map'im var arkadaşlar. Bunları oynar, oy, oynamamı istiyorsanız kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Hangi olma, olması beni ilgilendirmez. İkinci kanalımda korku oyunu olsun ama Minecraft'ta bile yaz. Çünkü Minecraft korku oyunu da var bende. Onu oynayabiliriz. Buradan suya atlarsam bak. Ne gelecek? İnşallah ölmem değil mi lan?
Buradan atlayıp ee, kaç ya da atlamayacağım. Zaten gelmez. Ee, güzel ama şunu büyüt, büyütsem mi bak. Şurada bir uzunluk var, orada var. Burası da abimin yeriydi. Abimin şeyine bakın, taş kaz taş kazması var. Yazmışız. T R Ta mı? Tane. Odun, beyaz odun gereksizlerde yok. Odun da yok. Beyaz odun da yok. Abimde hiçbir şey yok. Şurada bir şey vardır. Yok. Hiçbir şey yok. Vallahi bir şey yok. Benim üstüm arkadaşlar renkli renkli görüyorsunuz. Onu şeyde çıkarttım. Bu normal. Ateş koruması. Bu da bu, bu da bu. Ateş koruması. Yani fazla bir şeyim yok yani. Şimdi arkadaşlar bugün şimdi avlanacağım. Biraz bir sürü şey çek. Sesime ne oldu? Bir sürü şey keseceğim. Hayvan falan. Kurt gördüm ben orada. Yanlış görmediysem aynen. Ölmedi be. Ölmez de zaten. Bekleyin arkadaşlar. Bekleyin. Geldim arkadaşlar. Bir şey olmadı yani. Bir etrafa falan baktım. Bir ses geldi, o yüzden ona baktım. Neden fazla bir şey yok. Hiçbir yemeğim yok. Bakın. Hayırdır? Çık tavuk. Bana bak, hayırdır? Seni gebertirim ha. Sen de ölmek. Ölmen lazım. Çünkü yo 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 yo. Domuz eti haram ama yemek günah değil arkadaşlar. Çünkü acıkıyorum. Hoppa. Ah be. Olmadı. Şöyle biraz parkur me. Allah dur. Sakin. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu. Oha. Bu burada kalsın. What? Videomuz bu kadar. Beğendiyseniz kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. İyi kalın. Sağlıklı kalın.
Hı. Şimdi dur. Şuradan atlama deneme, denemesi yapacağım. İnşallah ölmem. Bu videoda on bin, on bin ne <laughs> like falan gelir. Senin ya. Tam da en güzel şey yere atladım ha. Uf. Dur lan. Hop. Bir var mı? Neden yok lan? Neden yok? Hiçbir tohum çıkmadı mı lan? Bunlarla mı? Aa, çok oldu vallahi. Kaç kaç. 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 Yürü yat yat yat. Ha.